Geçmiş olsun. Palacığım var mı sıkıntı?
Yo yo, sağ olun hocam. Ben acilen buradan sigorta istiyorum kendime.
Herkes istiyor.
Sigorta poliçesi özel şirket işi arkadaşlar. Beni hiç ilgilendirmiyor. Gidin kim veriyorsa poliçe yaptırın.
Mesela Kadir benim çok yakın bir arkadaşım.
Hı hı.
Onun üzerinden şey olabiliyor muyuz biz?
Yok. İlla bir resmi bağ arıyoruz.
Hmm. Şimdi ben kendime yaptırsam peki?
Kadir'le evlenirsen mesela eş durumundan yaptırabiliriz.
Ya.
Yok sen yine konuları yine sen var ya formundasın ha bugün yine. Sen yine bugün formundasın.
Bu sanatı sana öğreteceğim demiştim.
Ne demek Paladayı benimle evlenmek istemiyorsun?
Ah.
Komşular, komşular.
Al işine. Al yine yollara atacak kendini.
Kadir 18 yaşında 18 yaşında gibi duruyorsun oğlum.
Üzüldü bak palacığım, üzüldü çocuk.
Bizim oralarda başhekim özel hastanede başhekim eğer giriyorsa senin odana boku yedin. Kol gibi fatura bekliyor seni. Çok şeytani bir gülüştü bu.
Böyle mi peki?
Öyle öyle tam olarak öyle.
Böyle.
Aynen öyle.
Güzel güzel.
Evet, buyurun.
Ortalama ne zaman inaktif olur bıyıklar? Bir arkadaşımız merak ediyor da.
Yani ben beğendim, güzel.
He tamam.
Yakışmış, partnerime çok yakıştırdım. İnsanlar da çok beğenmiş.
Yani
Geri bildirimler gerçekten çok olumlu, pozitif.
Siz bırakmayı düşünüyor musunuz peki?
ya bari
Ben böyle güzel. Efendim?
Kevin Çavuş Beyciğim.
Evet, buyurun, buyurun.
Bari partnerinize şeyi söyleyin yani. Aa, ben neyse karışmıyorum ya. Düşündüm de.
Neyi söyleyeyim tam olarak?
Yok yok, bir şey söylemeyin. Bıyık çok iyi olmuş.
Hala sakal bırakıyor mu mesela? Onlar da bırakmaz.
Evet evet, biz de bıyıklıyoruz.
Bıraktılar hocam.
Dün bıyıkla gezdim sadece.
Ben dedim Kadir'e dedim ben. Dedim ki sana dedim
Sen bıyık mı taktın dün?
Evet evet.
takma bıyık ayarlayalım dedim.
Eleanor'la takma bıyık takıp gezdik.
Yok yok. Bundan sonra maskeyle sıkıntı yaşamadığı sürece dilediği gibi gezebilir.
Aa, bir departmana uğrasaydınız.
Boynu kapatmasın yeter.
Dün denedik. Siz de takarsanız öyle gezeriz.
Tamam. Ama ben bir sonuç alamadım yani. İnsanda biraz utanma olur. Çok iyi olmuş böyle dedi.
Kim?
Leslie hocam ya bıyık taktı.
Kestirdi mi sakalları?
Yok, nerede kestirmiyor. Direniyor.
Sözünü hiç dinlemiyor senin.
Evet.
Kendi kaybeder. Yapacak bir şey yok.
Değil mi ya?
Ronan Vaughan, Aaron Owen, Veronica Valenti Baltacı.
Hocam siz burada
Oha, hepsini de ezberlemiş.
Şuradaki kişiyi bilmiyorum sadece.
Baltacı derken?
Lafın gelişi.
Ha.
<laughs> Pardon. Adem Valenti.
Mi ya?
Hocam siz burada pratisyen midir nedir onlar mısınız?
Ben mi? Ben aşçı başıyım burada.
Neyse.
Hastane yemeği pişiriyorum.
Ben yanlış bir şey mi telaffuz ettim?
Sen niye pratisyen dedin Grace Hanım'a? Niye böyle bir intiba bıraktın?
Yok hayır. Ne bileyim şey dedi ya, direniyor sözümü dinlemiyorlar falan filan. Pratisyen sizde büyük bir şey değil mi? Ben anlamıyorum.
Birincisi bahsettiği bir doktor dinlemiyor değil. <laughs> Özel hayatıyla ilgili.
He pardon. Çok pardon.
Ayrıldınız Ben.
ben yanlış. He işsiz mekanik ama.
Erken emekli.
Mekanik işsiz.
Niye ayrıldınız?
Cenk Hoca ile yaşadığımız durumdan dolayı hocam.
Ha o sen misin?
Hala hiç sorma şimdi.
Hala sen nasıl bir <laughs> safsın ya.
Adama muz fotoğrafını gönderen de sendin.
Evet ben muz gönderdim sana. Aldın mı üstüne?
Afiyet afiyet.
<laughs> Evet.
Hala.
Eleanor.
Yavrum benim be.
Of balım balım bebeğim.
Ben tek kalıyorum da.
Ben de tek kalıyorum da.
He.
Birbirimize mi gidip gel?
Ya?
<laughs> Bir gün sen de bir gün ben de.
Olur olur.
Kız partisi.
He, maksat kız partisi canım.
Tabii tabii. Üçlü olsun güçlü olsun gelecek mi?
Tabii geleyim. Maksat kız partisi.
Tabii tabii Lotus'u da alalım.
Neden olmasın?
Okey'e dördüncü
olsun, süper olsun.
Okey'e dört.
Kız yapıştırıcıyla çıkıyordur değil mi sonra?
Yani Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmazsak çıkar herhalde. Onların arkasında kendi yapışkanları falan oluyor. Böyle şaka bıyıkları gibi öyle bir şeyle yapıştırırız. Bence bir şey olmaz. Aynısından mı?
Aynısından.
Tamam. Koyu renk mi?
Koyu renk.
Tamam.
Ben siyah, sen sarı.
Ha tamam, okey. O zaman ben de şu bir tane şey var ya, sarı sarı çavuş, onun gibi olayım.
Ha Selman Bey.
Ha
O harika bir adam ya. Harika bir adam ya.
Tamam anladım. Ben küçük Selman.
Evet.
Oldum gitti.
Ben de Williams olabilir miyim? Çavuş Williams.
Sana şey Helman diyelim.
Ah olur. Tamam ben Helman.
Helman.
Secdet Nelman diyelim. Daha
Aa evet.
Secdet Nelman.
Baş harflerini değiştiririz.
evet,
Tamam ben Secdet Nelman. <laughs> Bu tamam çok aklıma yattı. Çok beğendim.
Aha aldık mı Veronica'yı araya? Aha.
Doktorlar sardık.
Dur ben arkayı koruyayım.
Teşekkür ederim.
Ben de arkanı koruyayım madem.
Evet ben götü kollarım.
Öyle bir.
Niye geçtin ya?
Sizde gıklık var mı gıklık?
Hepimiz mesaideyiz değil mi?
60'lık var mı?
Evet.
50'lik kelepçe var mı? 50'lik kelepçe.
60'lık var mı?
Ben gerçekten hiç anlamıyorum.
5'lik var mı?
Stajyer memur Valenti, sohbetiniz bittiyse bölgeden ayrılıyoruz.
O şef emredersiniz.
Selman Bey biz aldık baksa onu.
İyi görevler.
Kusura bakmayın.
Kolay gelsin. Dikkat edin kendinize.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. İyi görevler.
Yürüyün de hızınızı görelim biraz.
Yani
O ne demek ya?
Kevin Bey merhabalar.
Bak sigara ve küçük çavuşu göreceksin.
Olur mu canım öyle şey?
Bu adam çok terbiyesiz bir adam.
diyorsun? Gerçekten çok terbiyesiz bir adam.
Bir arkadaş, bazı arkadaşlar bıyık bırakma kararı almış. Yakında görürsünüz. Diyelim ben böyle konuyu kapatayım.
Bazı arkadaşlar
Evet, hastanede bazı.
hastaneden.
Evet.
Çok şey oldu bu ya.
Evet, evet. Ama üst Ya, görürsünüz.
Hayır, bana niye bunu söyledin? Bazı arkadaşlar mı?
Evet. Görürsünüz siz de yakında neticeyi.
Benim bir tahminim vardı umarım. Yani kaldırmaz.
Tahmininiz. Evet, tahmininiz.
Beyaz önlüklü biri mi? Deme.
Ama ben bir şey demedim. Bir şey dedim mi?
Öyle.
Demedim. Çavuşum siz de ama. Aa, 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 öyle bir şey.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben gidiyorum daha fazla.
Görüşmek üzere.
Dikkat edin kendinize.
İyi günler. İyi günler, iyi görevler.
Arkadaşlar terbiyesizlik yapmayın ya. İşimize dönelim.
Hocam.
İnanılmaz.
Sayın baş asistanlarım ve benimle yoldaş olan cerrahi asistanlar.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Merhaba. Çabuk fotoğraf çek kendini. Sol köşede olmak zorundasın Ares gibi.
Neden? Nasıl lan?
Duvara yapışıp çek. Suratın sol köşede kalsın. <laughs> Hadi atın. Ah, olumsuz vermişler.
Kodumun mesaisi beşiktaş'tan ne olur?
Keşke ben de ebenizi yazsaydım.
Olur muyum?
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Lan.
Oğlum sana ne oldu?
Ay, çok güzel çıkmış Eleanor.
Eleanor çok güzel çıkmış ya.
Tatlı çıkmış.
Çok tatlı ya.
Bana bak memnuniyetsiz.
Kadir'e bak.
Ya Kadir'e bak.